Merhaba arkadaşlar, nasılsınız dostlar, iyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün neredeyiz? Bugün Antalya'dayız arkadaşlar. Bugün dostlarla, arkadaşlarla buluşma günü. Ben Dağdeviren arkadaşlar. Antalya'ya geldim. Burada e, sevgili kardeşim Yoz Bahçem'le bir araya geldik, görüştük. Sağ olsun bizi Antalya'da ağırladı. Şu anda birlikteyiz, birlikte geziyoruz bakalım. Dağdeviren'i daha önceden izlemiş sevgili kardeşim. Takip etmiş. Bugün de bizi kendi evine davet etti. Birlikte bugün bir video yapalım dedik. Şöyle değişik bir bölgeye geldik. Ee, kardeşim de burada. Evet Yoz Bahçem.
Evet sevgili Dağ arkadaşım, hoş geldin, sefalar getirdin. Gerçekten sıkı bir takipçinizdim. Sizi beğenerek izliyordum. E, buraya yolunuz düştüğünü öğrendiğim için e, çok mutlu oldum. Siz de beni kırmadan geldiğiniz için size çok çok teşekkür ederim gerçekten. E, inanılmaz bir mutluluk, inanılmaz bir güzellik. E, ben de bu güzelliğin karşılığını dedim ki ne yapalım, beraber çıkalım şöyle. E, kardeşimi çıkarayım, beraber hem bir gezelim hem bir kahvaltı yapalım. Burası bizim en sevdiğimiz bir yer arkadaşlar. E, zamanla bazen geliyoruz buralara. E, ben de kardeşimi getirip buralarda beraber bir sohbet muhabbet edelim dedim.
Evet arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, ben de çok teşekkür ediyorum. Kardeşimle tanıştığıma, buraları gezdiğime mutlu oldum. Arkadaşlar bu bölge bir değişik bölge. Bugünkü Yoz Bahçeme ayırdığım günde burayı göstermek istiyorum. Bakın burası bir e, yerleşim yeri. Eski pisliyaların bulunduğu bir bölgeye benziyor. Dostlar burada bir tane tepe var. Hatta birden fazla tepe var. Bu tepeler artık eski insanların saklama yeri midir? Bilmiyorum. Bakacağız birlikte. Yapı olarak, bölge olarak çok değişik. Şöyle baktığınızda hemen farkına varırsınız. Eski insanların saklama yerleri gibi. Biliyorsunuz eski insanlar bazı eşyalarını, zinet eşyalarını, el aletlerini böyle yerlerde saklarlardı. Gelip de sonra buradan götürürlerdi. Ama bazıları da götürmediği için böyle yerlerde saklı olarak ilelebet kalıyor dostlar. Bakın hemen karşımızda bir tepe görüyorsunuz. Müthiş bir yer. Şöyle güzel bir patika yolumuz var.
Bakın karşıda üç tane yığıntı var. Çok değişik. bir, şöyle iki, üç ve dört tane yerimiz var arkadaşlar burada. Şimdi burayı birlikte gezeceğiz bakalım. Bakın toprak yapısı olarak yığıntı bir yere benziyor. Buralar tümülüs olabilme ihtimali var mı bilmiyorum. Bu kadar küçük tümülüs olur mu bilmiyorum ama şöyle birlikte bir gezelim. Hemen karşımda da çok değişik ağaç türleri var ama yapı olarak arkadaşlar burası bakın böyle bir ayın yüzeyi gibi. Yani ilk kez böyle bir bölgeye geldim. Sağ olsun Yoz Bahçem beni buraya getirdi.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için, kırmadığınız için. Böyle bir güzeli benimle paylaştığınız için ben minnettarım.
Dostlar şu anda şöyle bir bakalım. Hemen karşımda. Hemen karşımda. O kadar güzel ki. Yani şöyle ilk bakışta normal bir toprak yığıntısı gibi gözüküyor ama çok dikkat çeken bir yer. Dikkatli baktığınızda ilk insanların yerleşim yeri gibi. Şöyle dikkatlice bakın dostlar. Hatta şöyle alt tarafında açılmış bir yer de var. Bu açılmış yer ne zaman açılmış bilemiyorum ama burada bir büyük bir oynama olmuş. Büyük bir dönem soygunu yemiş gibi. Hemen çukura bir bakalım. Bakın buraları bayağı elden geçirmişler. Tabii bizim insanlarımız böyle yerleri ille de elde geçirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Bence burası çok güzel bir yer. Eğer istenilirse turizme bile açılabilir yani. Her tarafını detaylı olarak göstermek istiyorum ki benim gözde kaçırdığım yerler varsa siz de görün dostlar. Bakın hemen tam tepede çok da güzel bir ağaç dikilmiş. Ama yapı olarak bayağı değişik. Şöyle bu tepemizin yanına gidelim. En çok dikkat çeken yer burası. Etrafında herhangi bir ibare bulamadım. Bir iz, bir murç izi, eski bir taş yok. Ama çok dikkat çeken bir Mezar gibi gözüküyor. Bir soylu mezarı gibi gözüküyor. Biliyorsunuz eski insanların böyle zevkleri vardı. Soylular böyle büyük mezarlar yaptırırlardı kendilerine. Garibanlar biraz daha küçük, soylular biraz daha şöyle büyük şatafatlı mezarlar yaparlardı. Burası da onlardan bir tanesi olabilir arkadaşlar. Müthiş gözüküyor. Etrafında herhangi bir giriş yok. Sadece böyle toplu olarak gördüğümüz bir yer. Bakın etrafını görüyorsunuz. Yer yapısı olarak çok değişik. Şöyle güzel de bir patika yolumuz var. Yoz bahçemle yürüyoruz arkadaşlar. Sağ olsun beni bugün buralara kadar getirdi. E, gezdirdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, gerçekten sizi karşılamaktan, sizin buraya gelmenizden çok mutluyum. Bu güzellikleri tanıtmanızdan gerçekten çok mutluyum. Eğer memnun ettiysek ne mutlu bize.
Evet arkadaşlar, zaten bundan sonra Türkiye'nin her yerine gideceğiz. Arkadaşlarımızla buluşacağız. Arkadaşlarımızı göreceğiz. Birlikte doğayı gezeceğiz. Amacımız zaten biliyorsunuz doğayı gezmek. Böyle ileri göstermek, çıkamayan insanlar için böyle ileri göstermek. Herkes e, evlerde oturmuyor arkadaşlar. Herkes katlarda, yatlarda böyle yerlere hasret kalıyor. Burası da birbirinden güzel yer. Doğa yapısı olarak, tarih yapısı olarak çok güzel yerler. Yani gerçekten e, hayran kaldım buraya.
Beğendiğinize çok sevindim. Gerçekten mutlu oldum.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Allah razı olsun. Keşke biraz daha zamanınız olsa. Biraz daha çok gezecek yerlerimiz var. Ee, onları da size gösterip tanıtmayı isterdim. Ama bu kadar değerli vaktinizi ayırdığınız için de çok çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah.
Evet arkadaşlar, şu anda yürümeye devam ediyoruz kardeşimle. Bugünkü gezimi burada bitireceğim inşallah. Bir başka yerde bir başka kardeşimle yine inşallah karşılaşırız, görüşürüz.
Biliyorsunuz dünya büyük. Dağlar birbirine kavuşmaz. İnsanlar her zaman birbirine kavuşur dostlar. Mutlaka bir gün bir araya geliriz, konuşuruz, sohbet ederiz. Her şey kardeşlik için, her şey dostluk için. Bugün de Yozbahçe kardeşim beni o kadar güzel ağırladı ki çok mutlu oldum. Böyle birlikte çıkıp böyle güzel bir video yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bakalım Yozbahçem ne diyecek. Ondan sonra videomuzu kapatalım dostlar.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten Dağdeviren kardeşime de çok çok teşekkür ederim. Beni kırmadı, buralara kadar geldi. Ee, eğer memnun ettiysem ne mutlu bana. Tabii ki yolu düşerse her zaman başımın üstünde yeri vardır. Sağ olun, var olun, hoşça kalın. Çok teşekkürler herkese.